Merhaba arkadaşlar, ortomiksovirüslerle ilgili bir yan dal sınav sorusu üzerinden genel özelliklerini konuşacağız bu dersimizde. Peki ortomiksovirüs deyince aklımıza başta influenza virüs ailesi gelecek. Çıkmış yan dal sınav sorusudur. Aynı zamanda textbook sorusudur. Dikkat, soru: influenza virüs hangi komponentine göre alt tiplerine ayrılır? Cevap nükleokapsit protein ya da matrix protein şeklindedir. Peki influenza virüsün alt tipleri nelerdir? Cevap influenza A, influenza B ve influenza C olmak üzere. İçlerinde en sık karşımıza gelen influenza A'dır. Peki ikinci sorumuz geliyor, dikkat. İnfluenza A virüsü hangi komponentine göre alt tiplerine ayrılır? Cevap hemaglutinin nöraminidaz şeklinde. Bir örnek vermek gerekirse H5N1 aviyen influenza yani kuş gribi demektir. H1N1 domuz gribidir. H3N2 de Asya gribidir. İşte bu saydığım H'li N'li olan alt tipler influenza A'nın alt tipleri olacaktır. O halde bu dersten aklımda kalması gerekenler: 1. Soru: İnfluenza virüsü hangi komponentine göre alt tiplere ayrılır? Yani neye göre A, B, C şeklinde gruplandırılır? Cevap nükleokapsit protein, cevap matrix protein. Yani her ikisine göre de alt tiplere ayrılmaktadır. İkinci soru, en sık karşıma gelen influenza virüs hangisidir? Pek çok bakteride, pek çok virüste olduğu üzere A tipi en sık karşımıza gelir. Yani cevap influenza A'dır. Üçüncü soru geliyor, dikkat. İnfluenza A hangi komponentine göre alt tiplere ayrılır? Bu sefer cevabımız hemaglutinin nöraminidaz şeklinde olacaktır. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.